Merhabalar. Bugün TOGG aracımızla birlikteyiz yine. Daha önceden kaplamıştık. Bugün aradılar, haber geldi. Kaza geçirmişler. Sağ arka kapısında bir sürtünme olmuş. Araç bizde sökümünü gerçekleştirdik. Altına geçirmemişti hasarı. Daha sonradan boyasız göçük onarımını yaptık. Şimdi tekrar kaplama aşamasındayız. Zemini hazırlıklarını yaptıktan sonra malzememizi üzerine uygulamaya başlıyoruz. Bizde aşamanın çoğunluğu malzemenin zaten uygulanma stili de bu şekilde. Genellikle suyla oluyor. Daha pürüzsüz bir uygulama zemini elde edebilmek adına aynı zamanda uygulamasını da gerçekleştiriyorum anlatırken bir yanda. Bu gibi araçlar daha kolay oluyor abi. Çünkü çok düz, fazla hatları yok. Girdisi çıktısı fazla değil. Kapılar da tamponlar da aynı şekilde. Normalde mesela biz de göçük düzeltme işi yapmıyoruz. Ama bu işi çok iyi yapan bildiğimiz yerler var. Sağ olsunlar onlar da bizi hiçbir zaman yarı yolda bırakmıyor. Onlarla çalışıyoruz. İşin ehline yaptırıyoruz. Burada derin bir göçük vardı mesela. Kapının tam şu bölgesinde. Söyledim Ataş abi dedim bak bunu yapmadan önce P P F'i göçüğünü düzelttirelim. Çünkü sen yarın bir gün düzeltmek istediğinde yine bunu sökecekler. İkinci bir masrafa girmeyelim. Gittik birlikte sorununu çözdük. Şimdi tekrar kaplamasını yapıyoruz. Abi TOGG'un da kalitesi gitgiderek artıyor. Yani ilk zamanlar ilk çıktığında da biz çok beğeniyorduk. Halen de çok beğeniyoruz. Konforu kalitesi yani güzel bir araç. Hani yeni çıkmasına rağmen yıllanmış Tesla'yla kıyaslanabilen bir araç. İlk zamanlar Zorlu Center'da ilk gösterim yapılırken de biz orada uygulama yapmıştık araca gidip. Yani o zaman biraz malzeme kalitesinden endişelerimiz vardı. Ama şu an yine güzel seviyelere geldi. Hem boya kalitesi hem malzeme kalitesi. Tabii biz burada belli bir süre zarfında kendi bünyemizde tutuyoruz aracı. Tüketicileri daha iyi bilir. Araçta başta söylediğim gibi Stek Dynolite ürünümüzü kullanmıştık abi. Onu uygulamıştık. Sağ kapıda hasar aldıktan sonra servise gitmiş Ataç Bey. Serviste de yine ürünün mukavemetine dikkat çekmişler. Yani çok iyi bir malzeme olduğunu onlar da hiç daha içeriğini bilmeden söylemişler araç sahibine. Şu şekilde belirtmişler. Abi işte malzeme çok iyiymiş. Hani şanslısın ki altına geçirmemiş. Sürtünmenin biz yine fotoğraflarını da aldık. Onları da yine buralara koyarız bir taraflara. Onları da görebilirsiniz. Aynı zamanda derin de bir göçük oluşturmuştu. Çok şükür boyada bir hasar yok. Tek hasar P P F'te. Zaten biz de o hasarı göğüslemesi için P P F uyguluyoruz. Görevini fazlasıyla yerine getirmiş. Ataç Bey de çok memnun kalmış yine uygulamadan. Biz de ürün kullanıyoruz ama bu ürün gerçekten çok daha iyi bir seviyede olduğunu söylemişler. Herkes memnun. Biz de memnunuz. Kullandığımız üründen insanlar memnun, müşterilerimiz memnun. Aracın boyası da memnun aynı zamanda. Bu şekilde gitmesi dileğiyle elimizden gelenin fazlasını göstermeye çalışıyoruz. Şimdi uygulamada kısa bir ara vereceğiz. Suyla uygulamamız tamamlandı. Her şeyimiz tamam. Kontroller de tamam. Şimdi kurumaya bırakacağız. Daha sonrasında içini kıvıracağız. Sonrasında işlem tamamen bitecek. TOGG'u Ataç Bey'e teslim edeceğiz. Tekrardan yollara bırakacağız. Bu aracın bütün işlemlerini tamamladık. Sökümünü yaptık. Göçüğünü giderdik. Boyasında herhangi bir hasar yoktu zaten. P P F'ini yeniledik. Bütün uygulamaları tamam. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. iki bin yirmi dört model Superb ile birlikteyiz. Superb'nin yeni kasası, daha önce görmediğimiz bir araç. Bugün bizim misafirimiz. Kaputuna Dynolite P P F uygulaması yapacağız. Camlarına yan camlar ve arka camlar olmak üzere LLumar cam filmi uygulaması yapacağız. Aracımızın çok şık bir tasarımı var. Daha korumalı bir hale getireceğiz.
Skoda Superb aracımızın da uygulamalarını tamamladık. Müşterimize teslim ettik. Günü tamamlıyoruz. Ustalarımız hala çalışıyor. Çok yoğun bir gündü bugün. Ayrıca sıcaktı da. Ama bizim artık videoyu kapatmamız lazım. Biz yine çalışmaya devam edeceğiz. Ortalığı toparlamaya, dükkanı kapatmaya. Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin.